Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şu anda otobüsleri durtmadıkları için büyük bir grupla geldik nasıl olsa. Ee, İcabe Mescidi'nin tam önündeyiz şu anda. Mescid-i İcabe. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın veda haccında e, giderken de dönüşte de uğradığı, ümmetine dualar ettiği mekandayız. Burası Meabde bölgesi. Ee, Bilal Habeşilerin, Habbab bin Eretlerin, Süheyb Sinanların hepsinin işkence gördüğü sokaklar, sokaklar. Şu anda hemen İcabe Mescidi. Bir diğer özelliği de onu da söylemiş olalım. Bölgenin adı Meabde. Burada Hatice Anamız, e, Efendimiz Nur Dağı'na, Cebel-i Nur'a çıkmaya başladığında Hira'ya e, azık getiriyordu. Efendimiz onu yormamak için nezaketle buraya kadar gelir, yukarıdan iner. Burada azığını alır, e, eşiyle hasbihal eder, sonra tekrar inzivaya çekilirdi. Bura o bölge, İcabe Mescidi. E, buranın bir başka özelliği, dua etmişti Efendimiz. Duası burada, İcabe Mescidi'nde. Duasına icabet edilmişti. Ee, elhamdülillah şimdi karşı tarafında bu İcabe Mescidi'nin tam karşısı, bakın tam karşısı, burada köşede büyük bir cami var. Cami de Ahmet. Ee, bu ara sokaktan girerseniz İcabe Mescidi'nin tam karşısında şu anda restorasyon çalışmalarına başlanmış olan e, Osmanlı Kışlası'nı e, ve Seyitler Konağı'nı görebilirsiniz. Allah e, bitirmeyi nasip etsin bunlara. İnşallah biz de ziyaretimize devam edelim.